Mesela ne bileyim işte Hanbel'i açıyorsunuz, bir yandan bakıyorsunuz Hanbel'deki işte dört mezhepten birinin kurucusu. Ee, yeryüzüne inen e, at bineklerin üstündekilerle selamlaşan, yürüyenlerle tokalaşan bir Allah var. Şimdi böyle bir şey var. Buhari'den geçiyorsunuz, açıyorsunuz, Allah baldırını açıyor. Cennet onunla e, aydınlanıyor diye bakıyorsunuz. E diğer taraftan Hanbel'e bir bakıyorsunuz. Müşriklerin e, kız çocuklarını işte gömmelerinden Kur'an daha evvelden bahsediyor, Kur'an'dan önce. O gömülen kız çocukları da cehennemliktir diye hadiste geçiyor. Şimdi bu mantığın bütün insanın duygularıyla isyan edercesine karşı çıkması gereken bir hadis. E diğer tarafta Kur'an ayetine ters. Kur'an ayetinde masum çocuklar ha, e, gömüldüklerinden dolayı
Tabii. Tekvir suresinde. E, niye gömüldükleri sorulacağı,
Zindeli gömülen sözünden sorulan
insanlar... Şimdi Kur'an
sorulacağı zaman.
hangi günah yüzünden gömüldü?
ayeti onların suçsuz, günahsız olduğunu söylerken oradaki karşı taraftaki Hanbel'de bir bakıyorsunuz siz, onlar cehennemliktir diye. Biz burada bu Kur'an ayetini insan vicdanı mantığına mı temel alacağız? Hanbel'i mi temel alacağız? E bir, bir taraftan Buhari'de bakıyorsunuz, Müslümanların hepsi bugün Kur'an'a güvenebileceklerini söylüyor. Buhari'de hadis açıyor. Buhari'de birçok hadise göre birçok surelerde eksikler var. Yani kimi surelerin eksik olduğuna dair bakıyorsunuz hadisler var. Diğer taraftan bir bakıyorsunuz hele recmle ilgili şey, yani taşlamayla ilgili, yani zina edenlerin
Evet.
Zina edenler.
taşlayarak öldürülmesiyle ilgili, recmle ilgili aslında ayet vardı ama diyor. Keçi, Hazreti Ayşe'nin evine giren bir keçi ayeti yedi, ayet yok oldu.
Keçi yedi.
İyi, ayet yok oldu da diyelim bu kadar ezbere bilenler var Kur'an'ı. Ha, keçi ayeti nesediyor, yani hükmünü ortadan kaldırıyor. Fakat dikkat edin, hükmü ortadan keçinin kaldırdığı ayet, Kur'an'da açık ifade var. Zina edenlere yapılması gerek, ne gerektiğiyle ilgili.
Aynen öyle. Ceza, cezası.
Açıkça Kur'an'da var olan ayetin hükmünü keçinin ortadan kaldırdığı ayet kaldırıyor. Şimdi dikkat edin, Kur'an'da var olan ayetin hükmü geçersiz, keçinin hükmünü kaldırdığı, şöyle, keçinin ayet ortadan kaldırıp Kur'an'a koymadığı ayetin hükmü geçerli.
Ayeti kaldırdığı, kaldırdığı ayetin hükmü geçerli. Bulacak iş değil yani.
Ya böyle bir,
Ya orada bir ayrı bir iftira da var Hazreti Ömer'e, biliyorsunuz diğer hadis metninde.
o ayrı bir hadiste tabii.
Ha.
Yani Hazreti Ömer de aşağı diyor ki eğer Ömer Kur'an'a ilave yapıyor demesinden korkmasam diyor halkın, onu mutlaka Kur'an'a yazarım. Yani tilavetten kaldırılıyor ama hüküm baki devam ediyor.
Ya bu kadar olmaz ya
Yani böyle bir din
Şimdi ben inanın
gerçekten.
anlayışı olabilir mi?
kendi içimde baktığımda Buhari'nin bütün bu hadislere göre ben Buhari'nin, Müslüm'ün hepsinin samimi Müslümanlar olduğuna, samimi bir uğraş içine girdikleri kanaatindeyim. Bunun da bana göre en güzel göstergelerinden biri şu. Buhari'ye baktığınızda aynı bablarda, yani aynı konuyla ilgili açılan aynı bölümlerde birbirine en zıt olan hadisleri de almış.
Buhari kendisi bir metot ortaya koyuyor hadis toplamada. Nedir? Bir zincir olacak. O zincirdeki insanların...
Zaten sahihlik o zincire göre belirleniyor.
Ha, evet, evet.
Metnin, metnin tenkidine göre değil.
Metin önemli değil orada.
Metin önemli değil.
Diyor ki ben bu zincirdeki insanların, bu zaten hadiste, şimdi gerçekten de Buhari sorsalar Müslim, ben en, en sayı hadis kitaplar olur, yani şöyle hadis kitapları içinde belki en başarılı toplanmışlar olacağını itiraz etmem. Ama onlar bile yani böyleyse geri kalanı düşünün derim sadece.
Ne, ne, evet, aynen öyle.
Fakat Buhari'nin e, yaptığı şey şu. Bir metot ortaya koyuyor. Belli insanların ben doğru sözlü olduğuna zincirde kanaat getirirsem o hadise doğru derim diyor. Dikkat edin. Metnin içeriğine hiç bakmıyor.
Metinle alakası yok. Evet.
Ve siz bu metodu uyguladığınızda öyle bir hadisleri yan yana koyuyor ki Buhari, yan yana olan, çünkü aynı baptaki hadis, diyelim abdest e, babıyla ilgili hadis. Yani bir hadiste diyelim ki e, deve etinin abdesti bozduğu geçiyor. Diğer bir hadiste deve etinin bozmadığı geçiyor. Kütüb-i Sitte'deki Buhari'yi demeyeyim.
Birbirini çürüten, birbirini çürüten şeyler oluyor.
Ha. Mesela Buhari'nin içinde de var yani böyle e, babta. O da onu görü, yani görecek bir zekaya hiç şüphesiz Buhari sahipti. Fakat samimi olarak metod uyguladığını bence en önemli göstergelerinden biri o.
Hmm.
Kendi kriterini karşılayan hadisleri aldığında ha, aslında buradan varılacak şey şu.
Koyduğu ilkeye uymuş yani.
Yani bu metotla ortada toplanacak hadislere biz güvenimizi ortaya koyamayız.
Koyamayız, evet.
Yani bu sonuca varmamız gerekiyor. Yani Kuran dışında Müslümanların bir tekst olarak güvenlerini dayayabilecekleri başka bir kaynak olmadığına buradan e, bence varmamız gerekiyor. Çünkü bu metot uygulandığında zaten bu metodun başka da birçok açmazları var. Yani açmazları şu: yedi sekiz kişilik bir zincir Buhari.
Hocam o açmazları başka bir programa saklayalım mı?
Evet. Türkiye'nin çoğunluğu Hanefi mezhebi olduğu için şunu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bugünkü Hanefi mezhebinin de Ebu Hanife'nin mezhebi olmadığı bence çok açık gözüküyor. Çünkü biz Ebu Hanife'den sonra gelenlere bakarsak, çünkü Türkiye'nin çoğunluğu kendini Hanefi mezhebinden kabul ediyor diye söylüyorum. Ee, Şafi, ondan sonra gelen Hanbel, daha sonra gelen özellikle Buhari, e, Ebu Hanife'yi acayip şiddetle eleştiriyorlar. Hadisleri reddediyor diye. Niye? Aklına önem veriyordu içtihatlar. Buhari bu ümmetin en şerlisi diye kabul ediyor Ebu Hanife'yi.
Hmm.
Diğerleri de ediyor. Şimdi buradaki bize tarif eden, bunu eleştiren diğer kimselere baktığımızda Ebu Hanife'yi Kur'an'dan birçok hükmü direkt giderek çıkartıyor ve akla çok önem veriyor diye eleştiriyorlar. Peki ben size sorarım. Bugün anlatılan Hanefi mezhebi ve siz böyle bir alamet görüyor musunuz?
Görmüyoruz.
Görmüyor. Ha bunun o zaman Ebu Şafi'nin, e, işte Hanbel'in, Buhari'nin o sözleri ortada olduğuna göre çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz ki bugünkü Hanefi mezhebi Ebu Hanife'nin kurduğu mezhep değil. Orada Ebu Yusuf mu, Muhammed mi o değişikliği yaptı? Daha sonra Ebu Hanife'nin reyle aldığı kararlar doğru çıksın diye başka biri, bazı Hanefiler hadis uydurup da onu ona mı eklemledi? Çünkü bugün siz ne deseniz Hanefi mezhebinden, ehli hadisin yaptığı gibi bir hadis onu temellendirmeye kalkıyor. E, bu böyleyse, Ebu Hanife bu, buyduysa o zaman Buhari bunu niye ümmetin en şerlisi olarak gördü Ebu Hanife'yi? Ha buradan da şunu anlıyoruz ki bakın bugünkü birçok kimse kendini Hanefi görüyor da yani bugünkü Hanefilik de Ebu e, Hanife'nin Hanefiliği değil karşımızdaki. Ben buradaki benim yaklaşımım şu. Paket programcılık yerine tekil konu masaya yatırma bence İslam aleminin e, takip etmesi gereken metot olması lazım. Paket programcılık şudur. Falanca bir kişiyi bulursunuz. Sizin tarikatta şeyhinizdir. İşte Şafi gibi bir mezhep imamıdır, Maturidi'dir itikada. O ne derse desin bütün konuları birden Şafi'den alırsınız. Evet. O Allah'ın özel bir korumasında şahısmış gibi. Hmm. Bu paket programcılık. Tekil konu masaya yatırmaysa şudur. Mesela itikadi meseleler mi var? Nedir? Allah'ın sıfatları aynı mı gayrı mı gibi tartışma. Açar bakarsınız. Şafi ne demiş, Mutezile ne demiş, Kuran ne diyor, hep beraber bu Kuran yorumları düşünür, karar verirsin. Abdest konusunda bakarsınız Şafi ne diyor, Hanefi ne diyor, Caferi ne diyor, ben ne diyorum, Mehmet Okuyan Hoca ne diyor, e, Diyanet İşleri Başkanı ne diyor, hepsine bakarsınız, kararınızı oluşturursunuz. Kadın sünneti var mı yok mu konusunda masaya yatırırsınız. Mürtet öldürülebilir mi, öldüremez mi? Bu nedir? Ben niye birinin komple konusunu paket program olarak alacağım? Ebu Hanife'ye bağlı talebeleri, Ebu Muhammed, Yusuf, paket programcı mıydılar Muhammed'le Ebu Yusuf? Hayır. Onlar her biri çatır çatır tartıştılar Ebu Hanife ile. Bir sürü konuda muhalefet ettiler Ebu Hanife'ye. E Şafi falan Ebu Hanife'yi duyduğunda ben Hanefi'yi takip edeyim dedi. Hayır. Ne yaptı? Hatta en ağır ifadelerle Ebu Hanife'yi suçladı diğerlerinin birçok konuda şey olmayla. Bir sürü konuda onlara muaz, onlara karşıt geldi. Yani biz bir kere bu paket programcı zihniyetten kurtulursak bence teker teker konuları yatırmak birçok kimseye zor gelebilir ama bence doğru metot bu. Ama literatüre bir bakarsanız Kuran hükmünden fazla sünnetler var. Nasıl uyuyacaksınız, tuvalette ne yapılır, tuvalet nasıl yapılır? Var bazı televizyonda da tatlı amcalar var, gösteriyor böyle eteker burada nasıl uyunur falan. E var bazı...
Sakal, cübbe, sarık, hani bunların sanki İslam alimlerinin olmazsa olmazıymış gibi. Ya ondan sonra bunun sanki İslam'ın alametiymiş gibi düşünülüyor.
Bakın peygamberimizi öldürmeye kalkan o dönemde kimseler de sarık takıyordu. Şey yapıyordu, sakal bırakıyorlardı, işte cübbe giyiyorlardı. Yani bunların bana göre hiçbir dinde alakası yok. Kur'an'da tek bir ayette bile sakal bırakın, cübbe giyin, şey yapın diye şeklinde buna benzer bir şekilde bir atı bulamazsınız. Dediğim gibi peygamberimizin döneminde o dönemdeki peygamber bir modacı değildi. Tam tersine peygamber herkes sarık cübbe giyerken başka bir şey giyse o dinin bir hükmü zannedilirdi. Niye değiştiriyorsun diye. Peygamber kendi kavmi nasıl yemek yiyorsa, evini nasıl döşüyorsa, ne giyiyorsa onları giydi. Allah'ın kendisini değiştirmesini emrettiği konuda kendini değiştirdi. Bütün hayatını söylediği gibi gerektiği yerde affedici oldu. Allah'ın söylediği şekilde cihat etti. Gerektiği yerde canını ortaya koydu, hayatını ortaya koydu, mücadele etti. Geceleri kalkıp namaz kıldı. Bolca Allah'ı andı, Allah'a yöneldi. Hayatını Allah'ın söylediği şekilde şekil verdi. Ama Allah'ın belirtmediği konularda kavmi ne yapıyorsa, geleneği ne yapıyorsa, ne yemek yiyorsa orada onu yedi. Mesela ressamlara çektirecektir derse bu Kuran metnine bu kadar aykırı bir hadis alıp hemen çöpe atman lazım.
Kalkmış birileri bunlara itibar etmiş. E Kur'an'ın neresinde resim mi? Hayır, heykel nerede var Hazreti Süleyman'a? Yani Hazreti Süleyman'a heykel verildiğini söyleyen Allah, heykelin haram olacak olsa onun haram olduğunu söylemeyi bilmiyor mu haşa? Böyle bir şey olması mümkün. Ha, tarihsel olarak belli insanlar, insanlar put yapıyordur diye, şudur budur diye belli şeyleri yasaklamış olabilir. Ha, bu tarihsel bir vakadır. Getirebileceği. Mesela birçok kimse recmin, yani taşlayarak zina yapan öldürülmesinin Kur'an'ı bir şey olduğunu zannediyor. Ben hatırlıyorum seksenli yıllarda bazıları konuşuyor, evet Kur'an'da var falan diyorlar. E şimdi birçok kimse gördü ki tabii ki böyle bir iddia literatürde yok ama halk bilmediği için onu Kur'an'da da var zannediyor. Evet, evet. Şimdi oysa birçok kimse anladı ki ya recm diye bir şey Kur'an'da yok. Bazı uydurma hadislerle gelmiş bir şey. Bunu anladığı halkın birçoğu anladı tabii. Yani hala vardır diyenler var da. Fakat mesela bir mealin yaygınlaşması, mesela recm gibi bir şeyin Kur'an'da olmadığını anlaşılması açısından çok önemli. O yüzden yani bu meallerin
Peki nereden, bu nereden çıkmış? İslam hukukunda şey mi bu yani?
şimdi hukukta daha doğrusu bazı uydurma hadislerle çıkmış.
Uydurma hadislerde var.
Öyle mi? Yani bunlar
Ve ve
Kur'an'da yok.
Kur'an'da yok.
Kur'an'da yok ve bu uydurma hadislerin ifade ettiği manayı da tabii örnek vermek istemiyorum. Yani çok çok komik Kur'an'a iftira şeyler var. Yani hatta bazı Buhari gibi çok sahih diye bazılarının tırnak içinde ifade ettiği kaynaklarda geçiyor. Mesela şuna benzer bir ifade var. Aslında recm ayeti Hazreti Ayşe'nin evinde bir yerde duruyordu. Keçi geldi, ayeti yedi. Böylece recm ayeti ortadan kalktı. Ya diyorum ki ya siz ne dediğinizin farkında mısınız? Söylediğiniz şeye göre o zaman yani keçi recm ayetini yediyse bu keçi karnı acıktıysa Kur'an'ın bir kısmını daha eksiltmiş olabilir. Anlamına gelebilecek şey var. Halkın birçoğu recm vardır iddiasında yaparken ne kadar zayıf, hatta İslam'a iftira olan hadislerin üzerine bunun bina edildiğinin farkında olmadan yaptılar. Bakın mesela meal şeklinde bir şeyin yaygınlaşması. Halkın birçoğunda mesela ben bugün İlahiyat Fakültesi'nde şöyle bir şey diyorum. Büyük ihtimal bundan kırk yıl önce İlahiyat Fakültesi'nde öğrenci veya hocalara sorsaydınız recm İslam'da var mı? Yüzde olarak çok büyük bir yüzde. Şimdi yüzdesini veremem. Benim bir anketim yok. Ama eminim ki çok daha yüksek bir yüzde günümüzden bunun İslam'da e, olduğunu söylerler.
İlahiyatçılar.
Fakat şu anda ben ilahiyattan da birçok talebeyle de yüzde geliyorum. Hocalar da biliyorum. Önemli bir kısmı aslında bunun İslam'da olmadığını, uydurma rivayetlerle sokulduğunu ifade ediyorlar. Hepsi değil ama geçmişe nazaran oldukça daha büyük bir kesim. Şimdi Maide suresi yüz birinci ayete göre Kur'an'da açıklanmayan hükümler insanların kendi tercihlerine bırakılmıştır ve böyle bir geniş alan var. Aslında buna girersek çok geniş bir alan bu insanların tercihine hmm. bırakılan alan. Ha, bence özellikle bu alanda insanların birçoğu kendi gelenekleriyle, modernlikle veya şahsi tercihleriyle doldurabilecekleri bir alan bu alan. Fakat dinin evrensel hükümlerini geleneksellikle, modernlikle e, doldurulabilecek bir Şey değil. Fakat da burada başka bir sorun var. İkinci bir sorun var. Yani bence bu olması gereken. Sorun şu, bazen de gelenekler, tarihsel geleneklerin bir kısmı dinin vahyiyle karışıp din gibi sunulmuş. Mesela örnek verelim, hepimizin bildiği <coughs> sakal bırakma dönemdeki erkekler bırakıyor.
Ne bunlar, bunlar hurafe, hurafe mi diyoruz biz bunlara?
Şimdi tabii hayır, ben bana göre öyleler ama tabii onları kabul edenlere göre iyiler. İslami açıdan e, bakarsak bir şeyin yapılamaz olması, karşı çıkmamız için Kur'an'daki açık net bir ifadeyle çelişmesi lazım. Bir insanın takvimin gününü kutlaması, mesela Kur'an'da doğum günü diye bir şey de yok. Fakat Kur'an'da bir şeyin olmaması değil, yapılamayacağının olması lazım ona karşı çıkmamız için.
Çok güzel, çok güzel.
Doğum günü o yüzden de kutlamada da, yeni yıl kutlamasında da, yok sevgililer günü kutlamada da, anneler günü kutlamada da.
Yani bunlara hiçbir sakınca yok.
Ha, kültürel olarak bazı insanlar karşı çıkabilir, ona bir şey demiyorum. Bizim bugünü kutlama, tamam, ama dinen karşı çıkamayız. Çünkü ama dinen de çünkü bir şeyin yapılabilir olması demek mutlaka yapılmak zorunda olduğu anlamına da e, gelmez.
Çok teşekkür ederim.
Mesela Vildan ve Gılman da var Kur'an'da. Mesela çocuklar ve gençlerin olduğu söyleniyor. Çocuk genç orada ne yapacak, nasıl geldi detayını vermiyor. Huri geçiyor. Huri ne olacak orada söylemiyor. Onlar oraya gidecek gözükecek. Yani biz Huri ne yapacağını söylersek söyleyelim, Kur'an'da olmayan şeyi söyletmiş oluruz. Cinsel ilişki de desek, sekreter de desek, ne dersek diyelim. Yani bu orada görülecek bir şey. Kur'an Huri'nin ne yapacağının bilgisini vermiyor orada.